Şimdi şehir tiyatrolarına ne zaman girdim? Buna klasik cevap vereceğim. Herkes gülecek. Çocukken girdim. Genelde <laughs> böyledir. Ben rahmetli peder de benim aksesuarcıydı. Şehir tiyatrolarında 30 sene çalıştı. Rahmetli Vasfi Bey benim pederi çok severdi. Demiş de ben doğduktan sonra demiş getir de Fikri çocuğu bir göreyim demiş. Peder beni bir yaşında Vasfi Bey'e götürmüş. O zaman Vasfi Bey bana bir altın takmış, ufak bir altın. O zaman yer yerinde oynamış. Biraz cibriymiş Vasfi Bey. <laughs> Girişimiz öyle yani. Bir yaşında girdik ama tabii profesyonel çalışmaya 89-90 sezonunda başladım. Askerden geldikten sonra 22 veya 23 yaşında girdim. İlk oyun unutulmaz. İlk oyunum Bir Yalan Çemberi. Rahmetli Torul abi oynuyordu. İlk yani baktığım oyun Bir Yalan Çemberi. 10 sene Kadıköy sahnesinde çalıştım. Ondan sonra Harbiye sahnesine geldim. Sonra tekrar Kadıköy sahnesine gittim. Daha sonra Üsküdar Müsahipzade Celal sahnesinde yaklaşık 20 yıl çalıştım. 2018 yılının Temmuz ayında emekli oldum. Yani emekli tiyatrocu. Şu an seyirci olduk. Teknik ekip gözü. Şimdi şöyle cevap vereyim. Bizim tabii bizde iki eksen var. Biri prova, biri oyun. Bizim için provalar biraz daha zor oluyor. Sebebini şöyle anlatayım. Şimdi prova sıfırdan başlıyor. Bir tekst geliyor. Tekst 3 ay boyunca prova yapılıyor. Örnekleme yaparsak mesela bir ressam bir resim çizmek için 100 kere eskiz yapıyor. Çiziyor, çiziyor, çiziyor olmuyor. En son bir resim çıkıyor. Veya bir romancı yazıyor 10 kere, 20 kere en son bir roman çıkıyor. Bizim de oyun 3 ay boyunca yani 150 kere değişiyor. Devamlı değişiyor. <laughs> Bu yüzden buna adapte olmak gerekiyor. Bir de bizim yönetmenler genelde anlamaz. Yani yönetmen olacak diyor. O yüzden biz hem adapte oluyoruz, oyunu öğreniyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Ortam gergin bir ortam. Oyuncular gergin oluyor. Genel bu gerginlik tabii bize de yansıyor. Bir de bizim iş, yani bizim prova ortamı başka bir dünya gibi. Yani paralel evren gibi diyeyim. Bu dünyadaki reel dünya hiç benzemiyor. Kendine göre kuralları var. Yazılan kuralları var, yazılamayan kuralları var. Hiçbir şekilde bozulmayacak kuralları var. Bir de bu evrende yani var olmak çok zor. Çünkü çok rekabetçi bir ortam. Bir herkes işini yaparken herkesin arasında bir rekabet var. Bir de tiyatronun özelliği bu ferdi yapılan bir sanat değil. Yani bu toplu yapılan bir sanat. Çok kompartımanları var. Sosyalite gerekiyor. Herkesle anlaşmak gerekiyor.
Sizin yaptığınız bir hata dişliği bozuyor. Ya bu motorun çalışması lazım, dişlerin bozulmaması lazım. Bu yüzden yani biz provalarda hem bir şey öğreniyorsunuz, insan için en zor şey öğrenmektir, kendini zorlamaktır. Değişim var, devinim var, devamlı deviniyor. Mesela bir oyuncu, bir sahne çıktı diyelim, 10. sahne. Yönetmen diyor hadi kestim birinci sahneye. Hadi tekrar bire, itiraz edemezsiniz. Yani burada itiraz şansınız yok. Profesyonel bir iş yapıyorsunuz. Bizim için provanın genelde zorlukları öğrenmek, ortamın çok gergin olması, birlikte yapıldığı için insanlarla çok iyi anlaşmamız gerekiyor. Zorlukları bunlar. Oyunun zorluklarına gelince de oyun canlı. Klasik bir cevap ama ben bunu insana benzetiyorum. Şimdi biz canlıyız. 2 saat boyunca yaşamımızın bir kesitinde 2 saat boyunca her an her şey olabilir. Tiyatroda canlı bir şey olduğu için hani alegorik olarak 2 saat oyun boyunca her an her şey olabiliyor. Buna da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bu da yüksek konsantrasyon gerekiyor. Bu yüzden yani tabii şöyle provanın zorlukları var ama oyunun zorluğu bambaşka. Bir de şimdi salonda 300 kişi var. Bunu 2 ile çarparsak 600 göz yapar. Şimdi 600 göz sizi seyrediyor. Yani seyirciler çok eleştirel bakıyor. Hiçbir hatayı affetmiyor. Dediğin gibi bu dişlerin dönmesi lazım 2 saat boyunca. Bu show must go on dedikleri gibi. Yani bu şov 2 saat boyunca oynayacak. Canlı yaşayacak 2 saat boyunca. Siz de bunun dişlerin parçası olarak bunu bir şekilde oynatacaksınız. İtiraz şansınız yok. Devamlı konsantrasyonda bekleyeceksiniz. Oyunun da en büyük zorluğu bu. Yani şöyle oyunlarda çok büyük aksilikler oldu. İşte kapı açılmadı, lamba düştü, dekor <laughs> devrildi, su devrildi veya işte silahla ilgili anlatayım mesela. Biz oyunlarda bazen silah kullanıyoruz. Bu silahlarda niyeyse normalde çalışır, oyunda çalışmaz. Oyunun bir büyüsü var herhalde, <laughs> silah etkiliyor. Gene biz bir oyunda işte silah patlama sahneleri var. Ona biz Saki arkadaşımla bakıyoruz. İki silah patlıyordu. İşte oyuncunun repliğine göre silahın patlaması gerekiyor. Bastım, silah patlamadı. Yani silahın da patlaması gerekiyor. İşte o anda biz bir de askerlik yaptık. Hemen şarjörü çıkarttım, kurma kolunu çektim, taktık, patladım, silah patladı. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Sonra Saki geldi zaten, abi dedi, aşmışsın sen dedi ya. <laughs> Dedim nasıl yaptım ben de hatırlamıyorum. Sakin bir şekilde patlattık. En zorlandığım oyun, ben zor oyunlara baktım. Sersem Koca gibi. Ama Tarla Kuşu Juliet beni çok zorladı. Çünkü Tarla Kuşu Juliet'te yemek pişiyordu. Canlı oyuncu Engin Alkan yemek pişiriyordu. Provalar boyunca günde yani 10 saatlik provanın 5 saati bulaşık yıkamakla geçti. Dedim ben 30 sene çalıştım, günde 5 saat bulaşık mı yıkayacağım? Devamlı bulaşık yıka. Engin makarna yapıyor, hadi Fikret bir daha diyor, hadi bir daha yıka, bir daha bilmem ne. Yani o oyunda intihar edecek hale geldim bulaşık yüzünden.
En rahat oyunum 3-4 tane var ama en rahatı 12 Öfkeli Adam. Masa, 12 sandalye, 2 bardak, tamam. Böyle oyunda bize denk gelmedi hiç. <laughs> Sahneye 10-15 oyunda çıktık, oynadık. Yani basit rollerde işte rica ediyorlar. Yani oyuncular yorulmasın diye biz çıkıyorduk. İşte garson, hamal, güvenlik çok çıktım ama mesela buluşma yerinde 45 dakika sahnede kalıyorduk. Yani 2 saat boyunca düğün sahnesinde 45 dakika sahnede kaldık. Hatta rejisörden ilave para istedim. Bunu alamadık yani. Benim buna vereceğim cevap belli, herkes biliyor zaten. Hamlet'teki mezarcı. Yani ömür boyunca oynamak istediğim rol. O oyunu oynayan aktörleri çok kıskanıyorum. Ama bu hayalimi gerçekleştirdim. Biz 100. yılda bir gösteri yaptık. Sadece teknisyenlerden, benim hayalimdi. Epizotların biri de dedim Hamlet olacak, yoksa zaten oynamam. Pardon, mezarcı olacak dedim. Orada mezarcı oynadım. Yani o şeyimi gerçekleştirdim. Çok duygulandım zaten, heyecanlandım. Zar zor oynadım. Ama yani çok büyük mutluluk verdi bana. Çok güzel bir rol. Yani her aktörün oynamak isteyeceği bir rol bana göre. Yani oyun sırasında buldum. 12 Öfkeli Adam. Hazırladıktan sonra işiniz yok. Zaten müdahale edemiyorsunuz. Hazırlıyorduk. Salona geçip seyrettim. Böyle 3-4 tane oyunum oldu. Çünkü bizim pek öyle şansımız olmuyor. Tablo oluyor, bir şey oluyor. 2-3 oyun da oldu. Bir tanesi 12 Öfkeli Adam. Anlar çok. Bir tane rahmetli Savaş abiyle ilgili bir anımı anlatayım. Savaş Dinçer'de. Sersem Koca'nın kurnaz karısını oynuyoruz. Daha doğrusu ben çalışıyoruz. Orada o ara Belli Ona reklam vardı meşhur. İşte kuliste konuşuyoruz. Ben bizim Sevinç Şebnem Köstem var. Ben arada Şebnem'e moral olsun diye reklamın spotunu söyletiyordum. İşte sağ olsun Şebnem de güzel sesiyle söylüyordu. Dedim ben bunu dedim bir Savaş abiye söyleteyim dedim ya. Ya dediler koskoca Savaş Dinçer Belli o da mı söyleyecek? Ya dedim ben söyler o. Sever beni Savaş abi. Ben şimdi pundunu arıyorum onu. Bir gün kuliste oturuyoruz. Gazi Osman Paşa'da. Hiç unutmuyorum. Kuliste otururken ya Savaş abi dedim. Şu dedim Belli Ona'yı dedim bir söylesene ya. Ne Belli Ona'sı oğlum dedim. Dedim abi reklam var dedim. Belli Ona güzel bir reklam dedim. Onu dedim bana bir spotunu okusana dedim. Durdu. Tamam bir de okuruz ama dedi ben seyretmem dedi reklam. Dedim abi sana ben sözlerini kağıda yazmışım hemen hazır zaten. Dedim abi Belli Ona Belli Ona. İyi ki ona rastladım. Ne kadar da rahatım. Bak hemen güzel sesiyle Belli Onayda, Belli Onayda rahatım. Okudu. Tamam abi teşekkür ederim. <laughs> Millet böyle kaldı. <laughs> Ondan sonra dediler ona helal olsun Fikret koskoca dediler, Savaş Dinçer'e Belli Ona'yı okuttun. Okudu adam sağ olsun rahmetli.